Merhaba arkadaşlar, bu videoda Bosch Fren, EGEEN, Jantsa ve Yiğit Akü hisselerinin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzer videolar için kanala henüz e, abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca e, kanala üye olarak e, ilave bazı avantajlardan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonundan üye olmanız halinde e, istediğiniz hisseleri analiz önceliği ve daha sık analizler, maliyetiniz bazlı kısa orta vadeli stratejiler, yükseliş trendine giren al veren hisseler ve model portföyler arkadaşlar üyelerimize özel paylaştığımız videolarda yer alıyor. Ayrıca çoklu indikatörlü destekli analizlerle bu üyelik avantajlarından yararlanabilirsiniz. Üyelik koşulları da bu şekilde arkadaşlar. Bronz üyelik iki bin yirmi beşe özel elli lira gibi cüzi bir ücretle tutuyoruz arkadaşlar. Katıl butonundan üye olarak bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Evet, geliyoruz hisselerimize. İlk hissemiz Bosch Fren. Evet, bugün piyasada bir coşku hali vardı. Bosch Fren de yüzde dört küsür yapmış. Şimdi bakıyoruz indikatörlerimize. Önce R S I ile başlayalım. Evet, R S I burada bakın son günlerdeki düşüşle birlikte ki zaten burada R S I bir seksenleri vurmuş. Oradan bir aşağı salmış ki zaten endekste de keyif yoktu açıkçası son bir haftadır. Evet, dört Eylül'de buradan bir düşüş, ardından bugün bu C H P ma- mahkeme kararının ertelenmesi haberiyle endeks coştu. Bosch Fren de nasibini aldı. Tekrar elli çizgisinin üstüne atmış durumda R S I'miz. Ortalama zaten ellinin üstünde. Şimdi bakacağız, bu ortalamasını yukarıda keserse daha yukarı coşkulu hareketler görebileceğiz. Ee, buradan bir ortalamalara bakalım. <clears throat> Evet, ortalamalar da hisse burada ortalamalardan çok uzaklaşmış dört Eylül'de. Buradan bir ters çekiç, ardından bir düşüş. Geldi iki yüz günlük turuncu ortalamaya. iki yüz günlük turuncu ortalamadan destek alıp yukarı doğru çekildi bugün. Denk geldi diyelim. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi ribbon indikatörümüzün de üstünde seyrediyor. Yani bu hissede yükseliş devam arkadaşlar. M A C D'miz de pozitif tarafta. Şu an hisseyle ilgili bir negatif görüntü söz konusu değil. Ichimoku'da bakın bulut yeşil, hisse fiyatı hala bulutun üstüne üstünde seyrediyor. Bulutun altına inseydi sıkıntıydı ama şu an bulut üstü seyir devam ediyor. Buradan yukarı yönlü bir kavis almasını bekleriz.
Bosch Fren'de arkadaşlar daha önce de bunu analizlemiştik. Bu hissede durum ne? Bir bakalım. üç yüz kırk altı zirvesinden düşmüş ve buradaki resimde ne görüyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir çanak görüyorsunuz. Yani yarısından fazlasını yapmış. Hep aynı hareketler arkadaşlar. Yani buradaki mal yıkma bölgesi, konsolidasyon bölgesi, tekrar gideceği bölge ve çanak oluşumu. Şimdi hissemizde <clears throat> üstte mavi çizgiyi ekledik. Bakın bu da konsolidasyon dediğimiz de dip bölge. Şimdi bunun üstüne <clears throat> ara desteğimizi ekliyoruz ki stop seviyelerini takip edebilelim. Bakın çizgiler cuk oturuyor arkadaşlar. Yani resmen nakış gibi işliyor çizgiler. <clears throat> Nizami bir şekilde destekleri çalıştırıyorlar. Mesela bakın bu üstteki çizgi iki kez aynı yerden milimetrik dönmüş. Aynı şekilde direnç olarak da çok kullanmış bu çizgiyi. Mor çizgi. Dolayısıyla hissemizde yüz yetmiş bir lira seksen kuruşluk bu mor çizgi destek seviyesi. Dirençlerimiz de <clears throat> şöyle arkadaşlar mavi çizgiler olarak ekliyoruz. Evet. Bu şekil bir görüntü var. Bosch Fren'de dediğim gibi arkadaşlar kötü görüldü. En kötü görüldü. Şu an bakın mükerreren şu direnci kırmaya çalışıyor. bir, iki, üç. Neden direnç bu? Çünkü geçmişte de destek olarak çalışmış. Evet, hissemizde iki yüz yirmi lira direnç, yüz yetmiş bir lira seksen kuruşluk mor çizgi destek ve burada belirttiğim gibi hissede orta vadeli, orta uzun vadeli hedefimiz bu çanağın tamamlanması. Bu çanağı tamamlaması halinde zaten neyi konuşacağız arkadaşlar? Çanak katlamayı konuşacağız. Şu an için yüz yetmiş bir liralık mor çizgi destek. Zaten iki yüz günlük turuncu ortalamaya da denk geliyor bu. yüz yetmiş bir lira seksen kuruş destek üzerinde olduğu sürece hedeflerimiz iki yüz yirmi lira, iki yüz doksan yedi lira ve üç yüz kırk altı liralık yatay mavi çizgiler olacaktır. Bosch Fren'de yukarı yönlü atakların e, gelme olasılığı daha yüksek, hem ortalamaların üzerinde olması hem de R S I'ın ve Ichimoku'nun olumlu görünmesi. Evet, diğer hissemize geçiyoruz. Ege Endüstri. Yorumlarda da istediğiniz hisselerden biriydi. Evet, M A C D'de de gerçekten e, ortalamasını aşağı kesmiş on iki günlük. Ama e, turuncu ortalama hala üstte ve mavi ortalama yönünü yukarı çevirdi bugün itibariyle. Şimdi burada ikisinin kavuşup bir kesişim getirmesi bu hissede çok güzel bir ralliye sebep olacaktır. E, zemin müsait teknik açıdan. R S I'ye bakıyoruz. Evet, R S I da bugün ortalamasını yukarı kesmiş. Yukarı yönlü bir akım bekliyor bu hissede. Umarım e, negatif bir haber, bir olay, bir şey olmaz da bu güzel teknik çalışır. Ortalamalarına bakıyoruz. Evet, hisse e, günün sonunda yirmi ve elli günlük ortalamaların üzerine atmış durumda. Bu güzel. Şimdi ilk hedef turuncu ortalama sekiz bin sekiz yüz elli iki lira. Kısa vadeli hedef. Ichimoku'ya bakıyoruz. Hisse Ichimoku'nun içine girmiş fakat e, üstünde kapatmış. Yani birkaç gündür destek olarak iyi çalıştı bulut ve hakkını verdi. Bugün de hisse fiyatı bulutun üstüne tekrar attı. Bulutumuz hala yeşil. Evet, M R Ribbon'a bakıyoruz. Şimdi hissemiz bu ribonu yukarı kırmak için uğraşıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın her seferinde üstüne atıyor. Kalıcılık sağlayamıyor. Buradaki kalıcılığı sağlamamasının nedeni tabi <clears throat> geçmişteki M A C D, M A C D'nin e, sıfır üstünde güç kazanamamasıydı. Ama şimdi artık daha güçlü geliyor hisse. Ve umarım şu sekiz bin üç yüz doksan dokuzun üstüne atar da hisse artık rahatlar. Çünkü bu da çok çekti. Normalde çok güzel, çok başarılı bir şirket. Temel yapısını çok beğendim. Uzun vadeli yatırımcıların zaten vazgeçilmezidir. Ama son zamanlarda özellikle iki bin yirmi dört Mayıs'ından bu yana yaklaşık bir yıldır epey bir yordu. Gerçi geçen sene Temmuz'dan beri düşmeyen hisse kalmadı. Bu sene de tam başlarını kaldırıyorlar. Bir eski fiyata gidecekler. Piyasada bir şeyler oluyor. Maalesef bir engelle karşılaşıp tekrar düşüyor borsamız. Haliyle hisseler de nasibini alıyor. Ama bu da iskontoyu arttırıyor. Hissede birikimi arttırıyor arkadaşlar. Hisse düşeni kıramamış tam olarak aslında. Yani şey bugün itibariyle kırmış ama çok böyle bir ayrılması lazım. Şu bölgeden bir kurtulması lazım.
Yani şu bölgeye sıkışıp kaldı. Şöyle bir kırmızı çizgiden uzaklaşsa hisse rahatlayacak bu türbülanstan. Şimdi hissedeki dip ve destek seviyelerini konuşalım. Daha önce gördüğü zirve on sekiz bin dört yüz elli dört arkadaşlar. Şu an hisse sekiz bin iki yüz elli yedi lira. Yani yarı yarıya düşmüş durumda. Buradan eski hedefine gitse, eski zirvesine gitse yüzde yüz kar yapar arkadaşlar. Parayı ikiye katlarsınız. Tabi burada çok faktör var. Borsada her şey böyle iki kere iki dört değil. İşin içine bir sürü şey giriyor. Sabır giriyor, psikoloji giriyor, piyasadaki dalgalanmalar giriyor, strateji değişiklikleri giriyor. Yani bunun gibi bir sürü şey var oğlu var yani. <clears throat> Buradan takip edeceğimiz seviyeler arkadaşlar yedi bin dört yüz on beş liralık siyah çizgi, kısa vadeli güçlü destek ve altı bin sekiz yüz iki liralık mor çizgi de dip destek. Burada hissemiz altı bin sekiz yüz iki ve yedi bin dört yüz on beş liralık bu mor ve siyah çizgi üstünde olduğu sürece hedefimiz üstteki mavi çizgiler. Er ya da geç gelecek. Ha, o zaman kaç kişi hissede olur, nasıl olur bunu zaman gösterir ama şu an için bu hisse dip çalışmasını yapıyor. Yapmış, hatta uzaklaşmaya çalışıyor burada zigzaglar yaparak. Ne yapmasını bekliyoruz? sekiz bin sekiz yüz on, on bin altı yüz kırk beş, on dört bin yüz yedi ve on sekiz bin dört yüz elli dört liralık yatay mavi çizgiler, sıralı hedefler E G N hissesinde arkadaşlar. Özellikle yedi bin dört yüz on beş lira güçlü yatay destek seviyemiz E G N hissesinde. Ve geçiyoruz Jantsa'ya. Böyle sorulan otomotiv hisselerini derlemiş olduk. Otomotiv yan sanayi daha çok. Şimdi Jantsa'da da <clears throat> şöyle bir trend var. Bakalım bu trend duruyor mu? Evet, trend aşağı kırılmış arkadaşlar.
Yatay destek direnç bakacağız. Önce bir orta R S I'mize bakıyoruz. R S I evet maalesef negatif bölgesine düşmüş. Tekrar pozitif tarafa geçmeye e, çabalıyor hisse. Bu da bir operasyon yemişti. Hissede bir operasyon oldu. Hisse patronla ilgili haberler vesaire şu bu. Burada bir hızlı hızlı yükseliş, ardından düşüş. Şu an için hisse ellinin altında seyrediyor. <clears throat> M A C D'ye bakıyoruz. M A C D de sıfırın altına düşmüş durumda. Buradan dönüşünü beklemek lazım. Şu an için henüz al sinyali yok. Ortalamaların da altında gördüğünüz gibi sadece bugün bir elli günlük ortalamanın üstüne atmış ama iki yüz günlüğün üstüne atamamış. Bakın iki yüz günlük turuncu çizgiye iğne atıp geri çekilmiş. Eğer yarın öbür gün bu iki yüz günlüğün de üzerine atarsa hisse yukarı yönlü rahatlar. Ichimoku'ya bakıyoruz. Evet, Ichimoku'da da gördüğünüz gibi bulutun alt kısmını destek olarak kullanıyor. Bulut güçlü bir destektir arkadaşlar. Bulut, yani bulutun altı stop loss ama e, içi ve üstünde olduğu sürece e, pozitif. Evet. Şu an bulut hala kırmızıda gördüğünüz gibi. Yeşile dönmemiş. Al sinyali üretmemiş yani. Neden? Çünkü hisse fiyatı hala bulutun içinde ve ortalamaların altında. Özellikle iki yüz günlük ortalamanın altındayız hala. Şu e, turuncu ortalama. Şöyle bir de e, ribbon dediğim şu E M A. Evet, burada da gördüğünüz gibi bu ribbonun üstüne de atamıyor şu an. Burada bir stresi var hala. Birkaç güne ihtiyacı var. Evet, burada gördüğünüz gibi burada da hisse e, Bollinger orta çizgisinin altında arkadaşlar. Bir Bollinger'da bir daralmaya gidiyor. Bakalım ne yapacak, ne tarafa patlayacak. Biz destek ve dirençleri takip edeceğiz. Evet, yükselen trend kırıldığı için tabii bize de e, yatay destekler takip etmek düşüyor arkadaşlar. <clears throat> Gönül ister ki yükselen trendler çalışsın ama maalesef e, borsamız aşırı volatil bir borsa olduğu için BIST e, aşırı reaksiyonlar veriyor ve stopları çok kolay patlatıyor. Bu spekülatif hamleler tabii e, trade'i zorlaştırıyor.
Evet, şöyle bir çalışma yapalım. on sekiz lira yetmiş üç kuruş dip destek ve yirmi bir lira, şunu biraz alttan alalım. yirmi bir lira da güçlü yatay destek arkadaşlar. Şimdi hisse de zaten düşen kırılmış Jantsa'da. Yani bakın buradan da alsanız, şuradan da alsanız bu düşen kırılmış. Şimdi artık yukarı yönlü zikzak yaparak yukarı yönlü gitmesini bekliyoruz. Burada zaten bir bakın omuz, böyle baş, sağ omuz falan, hani çok simetrik olmamakla birlikte e, yukarı yönlü hamleler, yukarı yönlü ataklar hissenin e, düşüşten ziyade ana trendinin yükseliş eğilimli olduğunu bize gösteriyor. Toparlayacak olursak Jantsa'da güçlü yatay desteğimiz burada yirmi bir lira arkadaşlar. Hani stop loss maliyetini daha düşük tutmak isteyenler de yirmi bir lira altmış dört kuruş kabul edebiliriz. Çünkü burası da güzel destek olarak çalışmış ve direnç olarak da çalışmış. Bakın buralarda da direnç. bir, iki, üç. İşte bu yoğun bir şekilde destek ve direnç olarak çalışan siyah çizgi yirmi bir lira altmış dört kuruş destek seviyemiz. on sekiz lira yetmiş üç kuruş zaten dip destek. Oradan e, malı toplamışlar belli. Şimdi buradan hedefimiz yani yirmi bir lira altmış dört kuruşluk siyah çizgi üstünde olduğu sürece hedeflerimiz otuz bir lira ve kırk yedi liralık yatay mavi çizgiler olacak. Yani hissede böyle zikzaklar görebiliriz arkadaşlar. Hani bir seferde gitmez bu iş. Zaten düşerken de bakın tepkiler ala ala. Buradan bir tepki almış, buradan düşmüş falan. Bu, bu böyle sürüncemeli olacak. Ama düşe kalka hissede yolumuz yirmi bir lira altmış dört kuruş üstünde olduğu sürece hedeflerimiz otuz bir lira ve kırk yedi liralık yatay mavi çizgiler. Evet, geldik Yiğit Akü'ye arkadaşlar. Yiğit Akü'de durum nasıl? Evet, bunda da maalesef R S'yi aşağı sarkmış. Şimdi tekrar yukarı doğru çırpınmalar var. Ee, umarım şu R S I kesişimi gelir ve hisse yukarı yönlü eski zirvelerine gider. M A C D yine aynı şekilde sınırda. Gerçekten çok sağlam bir çok sağlam bir dökme yaptılar kaç gündür. Hisseleri çok fena şey yapmışlar arkadaşlar. Desteklerini kırmışlar, stopları patlatmışlar.
Evet, burada gördüğünüz gibi Yiğit Akü hissemiz de bir yere takılıp duruyor. Nereye takılıyor? Dikkat edin. Şu turuncu çizgiye takılıyor. Nedir bu turuncu çizgi? iki yüz günlük E M A. Bu turuncu çizgi yukarı kırmadıkça rahatlamaz bu. Yine oradan takılmış, düşmüş. Şimdi tekrar yukarı yönlü falan. Umarım bu iki yüz günlük ortalamanın üstüne atar hisse. Ichimoku'ya bakıyoruz. Bakın Ichimoku'nun altına düşmüş. Şimdi bugün tekrar sürpriz bir şekilde piyasadaki olumlu atmosferle birlikte bu da yukarı yönlü hareketini yaptı. Bulutun içine girdi. Evet, burada da hisse zaten stop patlatmışlardı. Bugün tekrar e, ribonun içine girdi. Bollinger'a bakıyoruz. Bakın burada da Bollinger alt bandından destek alıyor. Yani kararsız, belirsiz bir sıkıntılı bir süreçte bu hisse. Şimdi neden belirsiz bölgede? Çizgilerle ifade etmeye çalışalım. Evet. Evet, mavi, mor ve siyah çizgiler. Şimdi burası kırıldığı için biz destek seviyemizi şurada belirleyeceğiz. Evet. yirmi dört lira mor çizgi güçlü destek olacak. Sebebi şurada direnç ve şurada da destek olarak çalışmış olması. Dolayısıyla biz bu hissede yirmi bir lira elli dört kuruşluk mor çizgiyi stop loss seviyesi olarak takip edeceğiz. Bu mor çizginin altı stop ama üstünde devam. Üstünde olduğu sürece devam. Nerelere kadar? Yani yirmi dört liralık mor çizgi üstünde olduğu sürece hedeflerimiz otuz lira, otuz dokuz lira ve altmış üç liralık yatay mavi çizgiler olacak arkadaşlar. Buradan da yine aynı şekilde. Bakın birçok hissede aynı durum var. Burada çanağın yarısını yapmış, sağ tarafını yapıyor. Buradan bunu nasıl anlıyoruz? Bakın yükselen tepeler yapıyor hisse. Bakın burada da trend. Hani bu trendi kırdı. Aslında bu trendin hakkı şuydu.
Geçen haftaki işte C H P ile ilgili mahkeme kararı vesaire kayyum falan derken hisse stop oldu. Yani bu kırmızı trendi kırdı, geldi mor destekten tepki aldı. Şimdi tekrar bu çizgiye yakından ilerleyecek. Bu bizim tutunacağımız ip bu hissede. Bu, bu buralara tutunarak zigzagları yaparak işte böyle gidecek, şöyle düşecek, şöyle gidecek, böyle düşecek falan. Ama nihayetinde gideceği yer bu çanağı tamamlamak olacak. Merdiven bu. Basamak basamak dura dinlene çıka yine oraya gidecek. Yani Yiğit Akü'de arkadaşlar yirmi dört liralık mor çizgi güçlü destek seviyemiz, yirmi bir lira elli dört kuruşluk siyah çizgi de zaten dip destek bölgesi. Hissemiz yirmi dört liralık mor çizgi üstünde olduğu sürece otuz lira, otuz dokuz lira ve altmış üç liralık yatay mavi çizgiler sıralı hedefler olacaktır. Yiğit Akü'de durum bu şekilde. Gerek Yiğit Akü gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı ve henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca üye olmak isterseniz arkadaşlar katıl butonundan üye olabilirsiniz. Bronz üyelik avantajları ve detayları bu şekilde değerli dostlar. Üye olmak isterseniz buradaki avantajlardan yararlanabilirsiniz. Ve video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.